Kaçıncı bölümdeydik lan biz? Onu bile hatırlamıyorum. Geçen bölümde neydi? Previous data olmasaydı bir bölüm arkadan oynayacaktık falan. Neyse. Discord sunucu linkte arada bir gelirsiniz işte falan o şekilde. Öyle. Aha! Bu görüntü çok iyiymiş. Bunu videonun başına koyarım belki.
Aa, Mario.
Bilmiyorum.
Mario var.
<laughs> Yerimi fark ettim. O zaman bu Super Smash Bros. Zaten Mario'nun yan oyunu zaten bu oyun.
Aslında evet, yeni fark ettim.
Neyse.
He, tamam, anladım.
Evet, ne diyorum lan ben? Ha, Discord sunucusu aşağıda, oradan arada bir gelirsiniz işte, ne bileyim. Böyle yayınları yapıyoruz bazen. Allah. Kafamıza taş düşecek. Bunu biliyordum.
Biliyorsan neden koştun?
<laughs> İşte onu bilmiyorum. Öyle bir sıkıntı var.
<laughs> Anladım ben.
Oha lan, ilk defa karakterin sesini duydum. Abi nedense hiç kasmıyor lan. Geçen videolarda çok pis kasıyordu. Yani kasıyor da.
Ya bilmiyorum, bende biraz kasıyor.
Evet. Aha.
Aa, çekiç.
Evet. Şimdi bu çekici aldığım için yukarı çıkamayacağım. Şimdi yarım saat burada bekleyeceğiz. Evet. Tamam. Bir dakika, ne? Nasıl oldu lan? Lan bir dakika. Kendimi öldürüyorum. Tamam. Nereden? Buradan. Peki. Aa. Tavan alçalıyor. Neyse, çok önemli değil. Burada da taban yükseliyor. İşte bu.
Çok merak ediyorum. Kafan oradan nasıl geçiyor?
Nereden lan? Ha! O alanda.
Platformlara alttan girdi.
<laughs> Ya ne bileyim oğlum, işte oyunlar böyle.
Dünyanın bir numaralı kuralı, oyunlar sorgulanmaz hem de hiç.
Aynen. Ah, ah, ah. Bir dakika. Tamam. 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 Daha iyi. Çok hızlı oldu lan. 6 dakika oldu sadece. Hı, tamam, güzel. Abi speedrun yapıyorum. Şuna bakar mısın?
Harbi hiç kimseyi öldürmüyorsun. Öldürünce puan falan mı geliyor?
Ne?
Öldürünce puan falan mı geliyor?
Evet, geliyor normalde de. Yani benim için önemli olan puan değil.
Puanlarla ne oluyor?
Hiçbir şey.
Yani ben item alıyorsun sandım. O zaman ölmemişiz.
Yok. Hayır.
O alttaki %15 ne oluyor?
Evet. O senin hasar alma göstergen. Yani ne kadar çok hasar aldıysan altta o kadar çok gösteriyor işte. Ne kadar hasar aldığını gösteriyor.
Ha, %15'i gitmiş yani canının.
Aynen. Yani denebilir.
Peki tekrar doluyor mu can?
Evet, doluyor. Bazı böyle yiyecekler falan var, onları yiyorsun. Böyle canın doluyor.
He, tamam. Ben bu oyun hakkında bir araştırma yapayım.
Go. Hayır, hayır, hayır. Ulan senden nefret ediyorum. Şu anda 5 kişi aynı anda saldırıyorlar. Hayattaki şansım. Evet.
Ya yayın ya da silahın yok mu? Neden hep kılıçla dalıyorsun?
Çünkü bu oyundaki en güçlü silah şey, yakın dövüş silahım.
Ama en çok hasar aldıran da o.
Evet. Aslında ben klavyede oynadığım için o kadar iyi oynayamıyorum. Normalde konsol olsa.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Canın %100 değil miydi? Nasıl %118 hasar alıp ölmedi?
Yok. Canı sınırsız. Bu oyunda amaç canını bitirmek değil. Karşıdakinin yere düşürmek.
Yani hasar almamak ve ölmemek değil.
Evet değil.
Sadece geçmek.
Yani denebilir.
Yani ama geçmek kolay olur canın sınırsızsa ya.
Ama aslında bu oyun böyle campaign modeli gibi bir şey. Asıl oyun böyle sadece dövüş anlamında falan o şekilde. Abi ben hiç anlatamayacağım. Sen internetten videoları izle, o şekilde anlarsın. Mesela benim videolarımı izle.
<laughs> Ben de onu düşündüm aynı anda.
<laughs>
Bir iki araştırma yaparım belki internetten.
Aa hayır. Hayır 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 hayır. Hayır ya abi nasıl tutabilirsin oradan ya? Ah.
O turuncu şeyler dilleri mi?
Bilmiyorum. Hiç emin değilim. <laughs> Bunun üzerine bir araştırma yapmadım. Abi ben gidene kadar tekrar açıldı o ya.
Onların dili olduklarını düşünmek istemiyorum.
Böyle arkadaşlarım olduğu için çok şanssızım. Mu demeliyim, çok şanslıyım demeliyim.
Çok şanslısın kanka.
Allah. Abi Indiana Jones filmleri gibi. Bu ne? Tavan alçalıyor falan.
Bunların da mı üstünde zıplayınca ölüyorlar?
Evet. O Mario'nun yan serisi dedim ya.
Ya tamam ama çok kolaylar. O kadar büyükler. 2-3 defa tepesinde zıplıyorsun ölüyorlar.
Ama her düşman böyle değil ki.
Ya evet ama ne bileyim dev gibi bosslar yani.
Boss fight'ları mesela sen ah kesersin yani o şekilde.
Ben o adamları da kesemezdim ki. Daha kontrollerini bilmiyorum.
Hayır yani ben de zor kesiyorum. O anlamda dedim. En azından demeye çalıştım. Bir dakika, az önce elimde mikrofonu mu kapadım ben?
Bilmem.
Umarım kapamamışımdır.
Bilemiyorum ama gerçekten hızlı bitiyor. Yani hiç düşmanlara aldırmıyor.
Evet. Hele abi yüksek damage'li olunca böyle düşmanlarla uğraştığında çok ölüyorsun falan. O yüzden evet.
Aa, ölmek de mi var oyunda?
4 tane canım var şu an.
E canın, peki canın ne kadar sonsuz canın olduğuna göre nasıl ölüyorsun?
O anlamda değil. Birisi seni düşürürse o zaman işte bir canın gidiyor. Mesela 4 canım var şu anda.
Düşündüğüm gibiymiş. Yani şimdi bu ölürse o kurbağaya geçeceksin.
Evet.
Anladım.
Lan! Lan korktum.
Bir ara speedrun yapsana.
Oha! Oğlum bunun speedrun'ı ne kadar sürüyor biliyor musun? Bu bayağı uzun bir oyun lan.
Bir saat falan. Bir saat sürer.
Bir saat mi? Hayır oğlum.
2-3
Bu oyun sadece bu kadar değil ki. Bu bölümde yaklaşık 30 tane falan var.
İşte yani 2-3 saat sürer diyorum.
2-3 saatten fazla sürer arkadaş. Benim 3 tane videom bir saat sürüyor zaten.
Oha. İşsiz.
Ya oğlum yavaş yavaş çekince hiçbir şey olmuyor. Aha. Bu işte Mario'nun baş düşmanı.
Aa evet, biliyordum, bu Mario'daki pislik. Hiç Mario'yu da bitirmedim bu arada.
Ben de bitirmedim. <laughs> Çünkü çok zor.
İlk başta biraz oynuyordum en fazla. Hani böyle üstten gidiyordun bir yere, sonra şey yapıyordun ya, sonralara geçiyordun ya, en fazla o kadar.
Ben abi ikinci dünyaya asla geçemedim.
İkinci dünyaya geçmek kolay bak. Orada bir boşluk var ya, dağ var bir tane. Orada bir tane gizli mantar var.
Peki.
Ya aslında gizli kutuların yerlerini öğrendiğinde kolay geliyor oyun.
Evet biliyorum. Starman falan var. Ölümsüz yapıyor seni.
Aynen, bir de şey dediğim gibi 2-3 tane zıplamalı yerlerin öncesinde belirli yerlerde de gizli kutular vardı. Mantar falan çıktı.
Aynen. Onlar da güzel oluyor.
Aynen.
Hop bitti bölüm. Ve sadece 13 dakika sürdü. Bu seni bir hatırlıyor mu? Biliyor mu yani? Peki. Oha burada mı açacaklar lan? Galiba kaleyi boşaltmışlar. Oğlum oyun çok kısa sürdü lan. Editi kolay olacak.
Bir bölüm geçiyorsun her videoda.
Evet.
Neden bu kadar çok video olduğunu anladım.
Tipe bak.
Peki oyunun sonunu biliyor musun?
Evet ben bu oyunu daha önce bitirdim. Master Hand. Abi hayır, kapak fotoğrafı bu olacak abi. Çok güzeldi.
Bir şey sorabilir miyim? En kötü düşmanınız bir el mi?
Hayır. Yani her oyun değişiyor. Mesela ilk çıkan oyunda bu. Yani el.
Oo, çok mantıklı bir oyunmuş.
İkinci oyunda mesela şey, az önce bir tane Bowser, bir tane diyorum ya. Mario'nun baş düşmanı Bowser'ı gördük ya.
Aynen.
İkinci oyunda onun mega hali. Üçüncü oyunda, yani bu oyunda işte böyle garip bir şey, kelebek adam diye geçiyor.
Tamam.
<laughs>
Gerçekten en garip düşmanımız kelebek adam mı?
Evet.
Mükemmel oyun, tamam. Tamam. Mükemmel oyun, tam senlik.
Eee, dördüncü oyunda
Neden böyle birisi olduğunu anladım.
dördüncü oyunda böyle siyahlı bir şey var. Onun ne olur ben de anlamış değilim. Beşinci oyunda da şey, böyle ışıktan bir küre ve karanlığın efendisi ve ışığın efendisi gibi düşün. Bu ikisi bizim baş düşmanımız.
Bir şey diyeceğim. Adamlar kaç tane oyun çıkardı ya?
Yani 5 ama aynı zamanda 7. Bak şimdi bu oyunun aynısı var. Bir de dördüncü oyunun aynısı var. Bu yüzden 7 tane oyun oluyor.
Ama 4 tanesi,
Hayır, 5 tanesi orijinal.
yani 5 farklı oyun ama 7 tane oyun.
Aynen. Farklı platformlarda gibi düşün.
Tamam.
Yarın unutacaksın.
Evet, yarın unutacağım. Haberin olsun. Yarın bir daha anlatacaksın bana bunları.
Tamam. İşimiz zor. Tamam. Evet. Videoyu nasıl bitireyim?
Şimdi.
2 bölüm önce <laughs> yumurtayı yaktım diye bitirmiştim.
Evet.
<laughs> Geçen bölüm böyle dans eden birkaç tane çocuk var ya. Böyle Crazy Frog dansında dans ediyorlar.
Evet.
<laughs> Onları koydum.
Burayı kesecek misin? Burayı kesecek misin?
Bilmiyorum, belki keserim. Oyunun sesini biraz kısmam lazım. Senin sesin duyulmayacak lütfen.
Nadiren beyin fırtınası yaptığımız için çok zorluyor.
Aynen. <laughs> Aynen.
Bu beyni nadiren kullanıyoruz.
Aklına hala bir şey gelmiyor mu cidden?
Gelmiyor.
<laughs> Discord'da başka aktif birisi var mı lan?
Ne esprisi?
Discord'da başka bir aktif birisi var mı? Yok. Onlara soralım diyecektim.
<laughs> Bizdekileri çok aktif olan yok ki bizde.
Aga be. Tamam, bitirmeyelim o zaman videoyu. Nasıl fikir?
Aa, iyi fikir. Sonsuza kadar böyle
<laughs> Evet.
iyi bir şey bulmalıyız ya. İyi bir çıkış. Aklına geliyor mu bir şey?
Geliyor.
Ne?
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. <laughs> Nasıl fikir?
Bay bay. Güzel fikir. <laughs> Güzel fikir, evet. Ama sanki biraz daha bağırsan daha etkili olur.
Aynen, Minecraft yayıncılarına döneyim değil mi böyle?
Aynen.
<laughs>
Başına bir yüksek ses uyarısı.
Hayır, böyle bir şey yapmayacağım. Böyle bir şey yapmayacağım. Hayır.
Herkesin kulaklarını... Aklıma bir çıkış geldi.
Çok korkuyorum. Hadi söyle.
Evet arkadaşlar, videoya like atmazsanız periyodik tablom kafanıza düşsün. Bay bay.
Senin kapanışına.